Dijital pazarlamada itibar yönetiminin yeri nedir?
Evet, dijital pazarlamanın bence ilk ana anahtarı itibardır. Çünkü dijital pazarlamada biz önce itibar yönetimini öğretmeyi seviyoruz. Bazen yüksek bütçeli reklam çalışmalarının ve görsel açıdan çok zengin olan dijital pazarlama çalışmalarının da etkili olmamasının bir sebebi var. Bunun sebebi markanız ya da hizmetinizle hakkında olumsuz yorumların yapılması, memnuniyetsizlik, müşterilerin internet ortamında hakkınızda şikayette bulunmaları sizin itibarınızı dijital ortamlarda bitiriyor ve bu konuda da başarı sağlayamıyorsunuz. Bu şuna benziyor. Yüzlerce piyano taşlarını bir yere tek tek sıralamaya çalışın ve o piyano taşlarının bir tanesini yıkın. Ne olacak? Bütün taşlar beraberinde yıkılacak. Bizim sektörde itibar o kadar önemlidir. Siz itibarınızı koruyarak bu işe başlamanız gerekiyor.